Herkese merhabalar. Bugün aslında maliyet videosundan ziyade, yani daha önce yapmış olduğumuz, paylaşmış olduğum maliyetlerden ziyade bir ev tasarımından, villa tanıtımından, bir konseptten bahsedeceğim sizlere. Bunun nasıl olduğu, hep birlikte bir gezinti yapacağız sizinle birlikte. Bu görmüş olduğumuz evimiz iki katlı, yani toplam 240 metrekare alana sahip, kullanım alanına sahip bir konsept ev. Aslında taban alanı 120 metrekare, iki kat üzerine kurulmuş. Geniş bir oturum alanı var. İhtiyaca yönelik çok fazla miktarda odanın ve banyonun, lavabonun bulunduğu bir konsept ev. Tabii ki de farklı bir bakış açısıyla değerlendirdiğimiz zaman hem kalabalık aileler için hem de aslında bir bakıma bir tık üzerinde konsept arayanlar için yapılmış bir ev. Evin kullanım alanı ziyade dışarısında 3x7 alana sahip 1.65 yüksekliğinde bir havuzu mevcut, yüzme havuzu. Tabii ki bu da eve çok ayrı güzel bir görünüm katmış. Görüntü itibariyle de çok hoş görünen bir havuzu var. Bu evde en çok beğendiğim taraflardan bir tanesi mutfak tarafıydı. Çünkü mutfağın salonla birleşmiş hali çok güzel ve çok hoş duruyordu. Ayrıca mutfaktan ön bahçeye sürgülü kapıyla açılması, havuzun bulunduğu tarafa ise mutfaktan bir giriş çıkışın bulunması ayrı bir şekilde eve hava katmıştı. Şimdi bunu paylaşmamdaki amaç yani bu tarz bir ev yapmak isteyenlere fikir olması açısından bu tarz evlerdeki yapı, acaba evi nasıl konumlandırabiliriz? Odaların şekli, nereye açılacağı, bunlar aslında bir fikir olması için bu paylaşımda bulunuyorum. Çünkü çoğu gezmiş olduğumuz evlerin yanı sıra bu evin kullanım alanı, odaların kullanılışı o kadar sade ve şıktı ki hiçbir şekilde yani rahatsız olunmayacak paylaşım alanları mevcut. Evin kullanım alanından bahsetmişken üst tarafta da ayrıca bir 3 odası bulunuyor. Bu 3 odada her biri farklı bir cepheyi görecek şekilde. Çok hoş, çok nezih bir şekilde yapılmış bir konsept ev. Farklı bir bakış açısıyla değerlendirdim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu tarz bir ev planlayanlar için aklında bir fikir oluşturması için paylaşıyorum. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum.